Bugün Berkay abiyle birlikte Türkiye-Gürcistan maçını değerlendireceğiz. Hoş geldin Berkay abi.
Hoş buldum.
Bildiğin gibi abi A milli takımımız e, Gürcistan'da yenerek Dünya Kupası'nda playoff oynama hakkı için çok önemli bir adım attı. Ve bun, bunu da bugün seninle birlikte konuşacağız. Ayberk abiyle zaten
Garan- Garantiledi diyelim artık. Garantiledi diyelim artık.
yani yüzde doksan dokuz şu an e, Bulgaristan ve ya, İspanya maçından bir puan çıkarmamız durumunda ikinci olmayı garantileyeceğiz. Ya da Gürcistan'ın da ikide iki yapması gerekiyor ve önlerinde bir İspanya maçı var. Onların da ihtimali biraz düşük. Yani dediğimiz gibi yüzde doksan dokuz olarak milli takımımız şu anda Dünya Kupası için playoff oynamayı garantiledi. İspanya'nın liderliği ne kadar garanti ise bizim de ikinciliğimiz o kadar garanti diyebiliriz diyeyim. Ve istersen abi maça geçelim. Bugün milli takımımız güzel bir galibiyet aldı. Aslında e, çok iyi başladık maça. İki, ilk yarıda özellikle çok iyi bir oyun sergiledik. İkinci yarıya doğru kısım kısım biraz düşmeler yaşasak da yine güzel, bol gollü dört birlik bir galibiyet aldık. Bulgaristan maçında olduğu gibi. İlk Bulgaristan maçıyla alakalı e, bir video çekmemiştik biz. İlk o maçla alakalı kısa bir yorum alayım abi senden Bulgaristan maçıyla alakalı.
Vallahi Eren, Bulgaristan maçı yani rakip çok zayıf olduğu için üzerine çok fazla konuşulacak bir şey yok. Ee, milliler buldu şeyi. Bir tane meşhur laf vardı ya zamanında, işte bilmem ne Messi şeyi Malaga'yı cartı çurtu bir takımların isimleri söyledi. Messi'yi getirin şov yapacak diye. Bizim milli takım da gaza gelip Bulgaristan maçında şov yaptı diye düşünüyordum ki Gürcistan maçının ilk yarısında da gayet şov yaptı. Ki Gürcistan bence o kadar da zayıf bir rakip değil.
Değil.
Ee, hani çok küçümsenecek bir rakip değil yani. Bu şovun yapılacağı bir rakip değil. O yüzden millileri özellikle ilk yarıki oyundan ötürü tebrik etmek lazım. Bulgaristan maçıyla ilgili çok fazla bir şey söylemeyeceğim Eren. Yani doğru oyun. Zayıf rakibe karşı şu anlamda olumlu şeyler söyleyebiliriz Eren. Biliyorsun bir zamanlar zayıf rakiplere karşı da gol bulmakta zorlanan bir ekip haline gelmiştik.
Evet.
Kendimizden çok daha aşağı klasmanda takımlarla oynarken böyle zar zor bir sıfır, iki sıfır gibi skorlarla geçiyorduk maçları. Uzun süre sıfır sıfır ilerleyen maçlarda duran toptan falan gol bulup pozisyon üretemeden kazanabiliyorduk maçları zar zor ki hatta bazen puan da kaybediyorduk. Dolayısıyla Bulgaristan maçı da aslında bizim için özgüven kazanmak adına önemli bir maçtı. Orada da altı gollü galibiyet tarihimize de yazılmış oldu. O kadar farklı galibiyetler alan bir ekip değiliz. Daha önce de en fazla yedi gol atmıştık galiba. Öyle gördüm şeyde. Bu maça geçecek olursak geçelim bu maça.
Geçelim abi.
Bu maçın ilk yarısıyla ilgili bak ben notları aldım. Birincisi bir kere Montella şunu iyi kullanmış. Kadro genişliğimizden ötürü, Bulgaristan maçının da zayıflığından ötürü belli başlı oyuncuları orada oynatırken burada bence daha çok güvendiği oyuncularla çıktı sahaya. Tabii burada bazı oyunculara nasıl daha çok güveniyor diye düşünenler olabilir. İşte mesela Ferdi, Eren Elmalı gibi ama Eren Elmalı daha hazır olduğu için şu anki pozisyonda bence Eren Elmalı daha kıymetliydi.
İsmail Yüksek Orkun'la e, dönüşmeli oynuyor gibi oldu maçlarda. İsmail de şu an çok formda. Orkun da biraz formsuz gibi. Ki bence bugün maçın kötülerinden biriydi girdikten sonra.
Bence de.
E, dolayısıyla yani bunu hoca iyi yaptı. İşte Mert Müldür'le adını söyle Zeki Zeki gibi.
Zeki.
Böyle değişimler vardı. Kadro genişliğini iyi kullandı yani hoca kısacası. Ama tabii bazı bölgelerde de bazı oyuncuların yeri değişmez ya. Onları da yine oynattı. İşte Kenan, Arda ne bileyim gibi gibi. Dolayısıyla bu kadro genişliğinden faydalanıp ilk yarıda çok ciddi bir enerji sarf ederek oyun oynadık. Çok ciddi bir pres oyunu vardı. Özellikle Kerem Aktürkoğlu önderliğinde. Arkasından işte Arda Güler'in de desteklediği anlar oldu. Çok ciddi pres yaptık. Merkezdeki oyuncularımız da topu bence çok üst düzey kalitede çevirdiler ilk yarıda. Yani Alverler falan Hakan Çalhanoğlu önderliğinde. İsmail de topu kullanma açısından da kendinin top seviyesindeydi. Arda bu oyuna katıldı gibi gibi. Dolayısıyla stoperlerin de ayağının düzgün olmasıyla birlikte ilk yarı top kullanımımızın üst düzey ve kaliteli olduğunu düşünüyorum. Bunda sahada atak üretme anlamında karşılığını alamadık ama duran toplarda özellikle kornerlerde de bunların karşılığını aldığımız için ekstra rahatlattı bizi bu durum ve kalite farkımızı ilk yarıda ortaya koyduk. İlk yarının özeti bu. Var mı soracağın, ekleyeceğim bir şey?
Yok abi, sen devam et istersen. Sonrasında ben sorularla devam ederim.
Tamam. Özellikle sol kanadı çok iyi kullanıyoruz. Tabii Kenan Yıldız faktörü olduğu için. Özellikle Ferdi Kadıoğlu da eğer kendi performansına çıkar da Eren form kazanırsa, diyelim ki Dünya Kupası'na gittik. Hayalini kuralım şimdiden. Dünya Kupası'nda gerçekten herkesin takip edeceği, e, kulüp seviyesinden, seviyesinden takımların da izleyeceği bir sol kanadımız olacak. Eğer form durumları iyi olursa. Kenan artı Ferdi'den bahsediyorum. Üst düzey bir Kenan.
Kenan'ı bu arada Arsenal istiyor şu anda.
Yani ister. Çok normal istenmesi. E şu an Kenan'ın performans olarak Arda Güler'den çok bir farkı yok. Arda direkt Real'e geçti mesela. Kenan zaten Juventus'tan yetişerek geldiği için Juventus'ta oynuyor. Eğer Kenan başka yerden çıkıp bu performans sergilese Kenan da zaten daha top seviye bir takıma transfer olurdu muhtemelen. Kenan'ın performansı çok üst düzey maşallah. Fakat ilk yarıda bazı noktalarda bencil davrandığı yerler oldu bence. Daha erken skoru bulabilirdik. İçeri topları çevirseydi. Kendi kullanmayı tercih etti bazı yerlerde. Ama yine de birebirlerdeki etkisi ve gol yollarındaki diyeyim çabukluğu ve aklıyla çok fark yaratıyor yani. Gürcistan tarafından da şeyi söyleyeceğim. Özellikle ilk yarı bizim bahsimizden hiç Kvaratskhelia'yı kullanmadılar bu arada. Dikkat ettin mi bilmiyorum. Yani sol kanat, kanattan, kanattan hiç gelmediler.
Evet.
Sürekli sağ taraftan, hatta bak ismini yazdım.
Ya denediklerinde de bu arada Mert çok bir boşluk vermedik bu arada.
Heh. Evet.
Orada iyi eşleştiler.
Evet. Bu Kakabatse diye sağ bekleri var ya. Kakabatse ve isimlerini de yazdım. Adamların isimleri hepsi birbirine benziyor.
Kakabadze ve bu Mi- Mikoatatse var. Bu sağ kenardan sürekli bu ikisi üzerinden oynamaya çalıştılar. Bu Kakabadze denen eleman çok bindiriyor. Bayağı hücumcu bir bek. Ee, dediğin gibi biraz biz de o tarafa önlem almışız ki hep sağı kullanmaya zorladık. Dediğin gibi. Ee, Ve sağ taraftan da çok becerikli olamadı. Eren Elmalı da çok iyiydi bu arada. Bekleri bugün tebrik etmek lazım. Eren ve Mert iyi maç çıkardılar. Defansif anlamda da. Yani ikinci yarı tabii maç değişti Eren. İkinci yarı şöyle ki bizim hem enerjimiz düştü ama bir yandan da biraz takım da bence dört sıfırın verdiği rahatlığa kapıldı dört olduktan sonra skor. Ki şunu da söyleyeyim. Bence biz kornerlerden bu kadar rahat gol atmasaydık ve maç skoru iki sıfır gibi bir şekilde girseydik altmışlara bence bizi daha zor bir maç bekliyordu son yarım saat.
Evet. İlk, ilk maçki gibi bir senaryo yaşayabilirdik Gürcistan'daki.
Doğru. Kvaratskhelia zaten yine e, ipleri eline almaya çalıştı da e, hem biz biraz daha iyi karşıladık diyeyim hem de kendi de attığı şutlarda çok etkili olamadı bazılarında.
Ya Kvara konusunda şöyle gireyim abi. Geçtiğimiz maçta çok e, pozisyonlar bulmuştu özellikle son dakikalarda. Ona bir önlem alınmış sanırım. Ondan bir ders çıkartılmış diye gördüm ben genel olarak.
Evet, doğru söylüyorsun. Ya gevşediğimiz an golü yedik zaten. İlk gol öyle oldu. Rakip takım adına da sekiz numaranın hakkını vermek lazım. İsmini yazdım mı bilmiyorum, buraya yazmamışım galiba. Dikkatim çekti. Saçları toplu olan sekiz numaralı arkadaş var ya. O arkadaş orta sahada oynayan maşallah bence rakip takım adına en iyiydi bence. İleri geri çok mücadele etti.
Zivzivatse'ymiş abi.
Öyle bir şey değil sanki ya. Neyse.
sekiz, sekiz numara Zivzivatse.
Uzun saçlı saçlı toplu olan adamı da hatırladın mı sen? Sarı kart gördü şeye.
Uzun saçlı olan şeydi o ya. Koçaraşvili'ydi o.
Ben onu diyorum.
Heh, tamam.
Sanki ismi öyle bir şeydi. Bence o eleman çok iyi oynadı. Orta sahayı çok derleyip topladı.
Golü atan.
Evet, derleyip topladı. Golü de attı. Gerekli atakları kesti. Doğru yerde sarı kart gördü. İşte hücum bölgesinde presini de yaptı. Ya çok denedi o adam. Bence çok iyi bir maç çıkardı. Yediğimiz golle ilgili de Merih Demiral bence ayakta kalsa golü yemezdik bu arada.
Evet. Çok çabuk kaydı.
Çok kolay yaptığını düşünüyorum. Evet. Zaten oraya da değineceğim hemen. Bana sorarsan savunma anlamında zafiyetlerimiz var zaten. Sol kanattan, sağ kanattan birkaç tane içeri çevrilen top var. Böyle ceza sahamızda paralel bir şekilde hareket eden, arkadan biri bindirse vurmaya girse vuracak yani. Mesela hani daha tehlikeli rakiplere karşı bu pozisyonlar öyle boş dönmez, onu söyleyeyim. Yediğimiz golde de evet Merih çok kolay yere atladı. İşte mesela orada e, ne onun adı? Flafan Sazatse olmayıp e, <laughs> Yamalı olduğu zaman orayı kullanıyor, anladın mı demek istediğim yani?
Evet.
Onlar tehlikeli oluyor.
Kullan kullandı da zaten. Onu iyi tecrübe ettik.
Evet, evet, evet. Ondan hariç Bakayım ne demişim. Vallahi şunu söyleyeyim. Bir kere öncelikle bazı performanslar çok üst düzey. Bu performansların buralarda kalması bizim için çok kıymetli. Birincisi İsmail Yüksek çok iyi bir performans sergiledi bence.
Evet.
Kenan Yıldız çok iyi bir performans sergiledi. Özellikle ilk yarı. Hmm, Merih Demiral gollerin dışında da yedi, gollerin dışında da defansif anlamda da eğer performansını arttırırsa çok farklı bir noktaya götürür ama mesela golleri attığı için şu an Merih'ten yana razıyız da mesela o savunma pozisyonu da kaymayacak yani öyle bence.
Evet.
Ayakta kalacak diye düşünüyorum ben. Beklerimiz savunma anlamında stoperlerimizden çok daha etkili bir gün geçirdi mesela öyle söyleyebiliriz. Hakan Çalhanoğlu çok iyi bir gün geçirdi. Ee, Yunus bence gol attı falan ama biraz etkisiz kaldı diye düşünüyorum. Kerem pres gücü haricinde katkı sağlayamadı ama tek başına yani kendi mevkisi olmayan bir mevkide onun için biraz ezildi Kerem. Verkaçlarla sarkmaya çalıştı da stoperler biraz ezdi onu. Fiziki anlamda yetersiz kaldığını düşünüyorum.
Evet.
Ama gücünü de full prese harcadığı için biraz da normal karşılıyorum. Kendi görevin dışında kullanıyor hoca onu ama bence iyi pres performansı alıyor. Bu performansı önemli. Barış Alper'in değişikliği beklenen bir değişiklikti bence. Çok doğru bir değişiklik olduğunu düşünüyorum enerji katmak anlamında. Barış da zaten yeterli enerji kattı ama <laughs> Barış birazcık daha faul yapmadan oynarsa daha fazla katkı sağlar. Çok fazla formadan çekiyor Barış'ı. Yani bence hocaların uyarması lazım. Türkiye Ligi'nde çok çalmıyorlar diye rahat galiba da burada kupada çalıyorlar. O yüzden bir Montella uyarsa iyi olur. Yani fat küt faul bekleyip atlayarak falan ya da adamı çekip indirip sonra ne faulü diye olmuyor Barış. Yoksa yani taş gibi hareket yapmıştı taş çizgisinin orada. Topukla vurdu, kafayla götürüyordu falan. Attı kendini yine yere.
Hı hı.
Gitse uçuyor uçak gibi. Diyeceklerim bu kadar. Bir de Uğurcan'a parantez açayım. Uğurcan da biraz daha yani iyi, çok böyle iş yapacağı bir olay düşmedi ama şimdi o direkten dönen topta da bir reaksiyon versin de. Yani top direğe çarpıyor. Biz, biz evden izliyoruz. Uğurcan da kaleden izliyor yani. Bir elini elini kolunu uzatması lazım Eren.
Evet.
Biraz ışık vermesi lazım. Kaleci krizi de var zaten.
Peki abi
Evet.
Arda'ya ne diyorsun? Bence bize gösterdiği standartların biraz altındaydı. Yine iyi bir maç geçirdi ama tam anlamıyla bir Arda Güler performansı izlemedik bence bugün.
Doğru söylüyorsun. Ben Arda ile ilgili ne düşünüyorum biliyor musun Eren? Arda bence üstüne düşenden fazlasını ya da hocamı görevlendirdim diyorum. Arda bence gereğinden fazla pres oyununa falan katılmaya çalışıyor. Bunu hoca istiyorsa bilemiyorum bak. Ama bence Arda kendini o kadar yormamalı. Beyniyle oynayan ve topu doğru kullanmaya odaklı futbolcuların enerjisini biraz tutması lazım. Çünkü beynine oksijen yeteri kadar gitmezse topu da doğru kullanamamaya başlarsın.
Evet.
Bir tane dediğin gibi dörde iki, dörde üç gibi yakaladığımız bir kontra atakta çok basit bir pası çok saçma bir şekilde kullandı. Sağ kanada vermeye çalıştı da stopere verdi gibi bir şey oldu hatırlıyorum. Hiç onun mesela standardında bir hareket değil.
Ama senin orada en zaten önemli işin o pası en iyi şekilde atmak. Başkası o pası daha sıradan atarken sen o pası daha doğru konuma bıraktığın için zaten kıymetlisin. Dolayısıyla yani bazen öyle kaleciye kadar depara kalkayım falan bunlara da çok gerek yok. Yani maçın skoru hele böyleyken hiç gerek yok enerjisini harcamaya. Bu maçı biz daha farklı noktaya getirebilirdik daha akıllı oynasaydık.
Evet. Evet abi şimdi son bölüme geldik. Başta da dediğim gibi artık Dünya Kupası playoff'una katılmamız garanti gibi. Ben istersen sana bu playoff'ta karşılaşma ihtimalimiz olan rakipleri söyleyeyim. Hem yarı finalde hem finalde. Sen de eleriz, eleyemeyiz gibi cevapla istersen. Başlayayım abi.
Tamam.
Evet abi İsveç e, yarı ilk maçta karşılaşma olasılığımız yüzde yirmi dört nokta bir. İsveç'e eler miyiz sence?
Eleriz.
Sonra Kuzey İrlanda geliyor.
Çöp.
Moldova,
Çöp.
Galler,
Yeriz.
Romanya,
Çöp.
Kuzey Makedonya,
Daha çöp.
San Marino. Biraz zorlayabilir bizi.
Çöp.
<laughs>
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bizimkiler sürpriz sever. San Marino'ya elenirsek elenmeyiz de yani zor zor geçeriz San Marino'yu.
Evet. Final maçı için evet abi.
Yok şaka bir yana İsveç hariç İsveç hariç hiçbiri bizi bizi kork yani maçta herhangi bir anda bizi zorlayamamalı bile.
Söylesen.
İsveç hariç herhangi biri bence. Belki biraz da Galler.
Ya bir daha abi şöyle bir şey var.
Gerisinde yok.
Şu anda biz şu mevcut aldığımız puana göre ilk torbada yer alıyoruz. E, playoff'lar için.
Hı hı.
Aslında şu an ikinci olmamız garanti olduğu için aldığımız puanlar önemli değil gibi gözüküyor. Yani Bulgaristan maçta bir puan yeter parolasıyla çıkmamalıyız bence. Çünkü dediğim gibi Dünya Kupası playoff'unda e, ilk torbada yer almak adına bu aldığımız puanlar çok değerli.
Tabii.
Zaten İspanya bir numaraya rezerve gibiydi kura çekildikten sonra.
Tabii ki. Bence İs- bence İspanya'yı yeneceğiz bu arada ikinci maçta.
Olabilir. Ya çünkü zaten İspanya ile aramızda e, kapanması imkansız bir averaj var. Artı on iki averaj var. Yani yensek bile aynı puanda oluyoruz. Buna rağmen yani hiçbir türlü liderlik şansımız yok yani bence. Diyeyim ve abi istersen final maçındaki rakip olasılıklarımıza geçeyim. İlk sırada Çekya var.
Geçeriz ama tabii yani çok da rahat bir maç değil.
İskoçya,
Geçeriz onda.
Macaristan.
O güçlü takım o fiziki açıdan ama yetenek olarak yeriz onları da.
Geçen sene rahat yendik aslında onları playoff'ta.
Yeriz yeriz. Yeriz.
E, Romanya,
Geç.
Slovakya,
Geç.
Polonya,
Bu fena bir takım değil.
Sebastian Szymański.
Söylediklerin arasında <laughs> Söylediklerin arasında bence en tehlikeli takım bu. Evet.
Ve zaten finalde de karşılaşma oranımız altı nokta bir. Bu arada Twitter'da ülke puanı adlı bir sayfa var. Çoğumuz biliyoruzdur. Oradan bakıyorum şu an oranlara da.
Hı.
Çoğu şeyi paylaşıyor. Ve son olarak da Arnavutluk yüzde beş nokta beş karşılaşma ihtimalimiz.
Geç. Tam şey gibi oldu. Senden daha iyi bir sol bek gelene kadar sessiz kal gibi oldu.
Evet.
Hiç hepsine şey yaptım ama öyle yani. Ne diyeceksin ki?
Yani
İlk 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 takımlarda İsveç, ikincilerde de Polonya. Bir de ilk başta kimi söylemiştin?
nerede ilk başta? Şey, Çekya.
İkinci Çekya, Çekya. Hadi bir de Galler'e ekleyeyim. Ben gerisinin bizimle mücadele edememe ihtimali, mücadele edememesi gerektiğini düşünüyorum.
Ya dediğin gibi böyle rakibi bir herhangi bir hafife alma işi olmasa şu an bu oynadığımız oyunla o dediğin o üç takım hariç çoğu takımı rahat geçmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ki Montella da maçtan önce bir açıklama yaptı. Şu an kadroda bulunan oyuncularımızın çoğu e, iki bin iki dü- yani iki bin ikide en son Dünya Kupası'na katıldık. Çoğu henüz daha doğmamış dedi. Ondan dolayı çok istekliler dedi. Ben ondan dolayı olası bir Dünya Kupası playoff'unda herhangi bir rahatlığın falan olacağını da düşünmüyorum.
Katılıyorum. Şöyle de söyleyelim. Gürcistan'ı bugün biliyorsun dört bir yendik ya.
Evet.
Saydığın takımların birkaçı hariç hepsi Gürcistan'dan zayıf takım. Öyle söyleyelim.
Evet.
Bence gayet iyi ifade etmiş oluruz. Hatta Bulgaristan'dan bile zayıf takım var saydıkların arasında.
San Marino mesela yani.
Yani dolayısıyla Gürcistan çok önemli. Bak dört bir Gürcistan'ı içeride dışarıda yendik biz iki maçta da. Doğru muyum? yedi tane gol attık iki, ma- iki maçta.
Hı hı.
Bu Gürcistan'dan iyi takım orada ya var ya yok yani. Hiçbiri Gürcistan Gürcistan'ın Gürcistan eşleşse büyük çoğunluğunu eler yani onların. Öyle söyleyelim anlaşılsın yani. Biz bunu çıkmamız lazım bizim buradan ya. Tatavaya matavaya gerek yok.
Yani
Buraya getirmişsin, çıkacağım buradan ya. Bak ders de aldın. İspanya'dan altı yedin. Bu iyi bir şey bu arada. Bu sana bir ders de oldu. Rakibin güçlü olduğu zaman senden nasıl oynaman gerektiğini anlamaya, anlayacağın bir şekilde ders de aldın sen. Ben ikinci maçta o yüzden mesela dedim bence yeneceğiz diye. Niye dedim? Hem dediğin gibi İspanya kendini garantileyecek ya zaten. Hem de bence biz akıllanacağız biraz. İlk maçta öne çıkıyorduk. Savunma arkasına sürekli sarkıp duruyorlardı. Top atıp top atıp falan. Bunlara uyanacağız. Bizim elimizde şey yok. Ne onun adı? Stoperlerimizde hızlı stoperler yok yani. Özellikle Abdülkerim Bardakçı falan ağır adam yani. Güncel futbolda stoperler de çok hızlandı biliyorsun. Ona göre öne çıkıyorlar da biz öne çıkamayız o kadar abi.
evet.
Arkamıza kaçarlar yani özellikle böyle kaliteli topçular oldu mu. Yani o yüzden daha böyle e, doğru taktiklerle çıkarsak İspanya'dan da böyle hezimet falan alınacak takım değiliz biz.
Ki zorlarız da yani.
Evet.
Ona göre oynayacağız.
Ya zaten bir de şöyle bir şey var milli takımımızda. Bildiğin gibi Euro iki bin yirmi dört öncesi Avusturya'ya altı bir yenilmiştik. Ondan sonra mesela grup aşamalarında Montella şey demişti. Euro iki bin yirmi dört işte son on altı turuna kalırsak Avusturya ile eşleşmek isterim demişti. altı bir mağlup olduğumuz için ki çoğu futbolcumuzun da bu yönde bir açıklaması olmuştu. Bu maçtan dolayı da ekstra bir motive olabilir futbolcularımız o maça. Hem de bir de zaten İspanya'nın da garantilemiş olması da bir kendimizi gösterme maçı olabilir o maç. Çünkü İspanya'nın çok kasacağını düşünmüyorum ki şu an bile çok kasmıyor bence İspanya yani.
Valla Serdar Ali Çelikler'in sözünü hemen yine söyleyeyim. Daha önce de söylemiştim programda. <laughs> Büyük mağlubiyetler almadan büyük zaferler kazanamazsın Eren. Yapacak bir şey yok. İspanya'dan altı yiyeceksin ki Dünya Kupası'nda Fransa'yı yenebilesin. Almanya'yı yenebilesin. Kim varsa işte büyük takım. Yapacak bir şey yok. Fransa'yı da Almanya'yı da yendik zaten yakın tarihte de bu arada. Aklıma onlar geldi.
Evet. Yen Şimdi Dünya Kupası'nda Fransa ya da Almanya'yı yenersek burayı kesit koyarız videodan.
Anladın sen yani. Aynen öyle. Bunu not düş tarihe.
Evet. Programımızı kapatabiliriz. Ee, Berkay abi senin de ağzına sağlık. Güzel bir program oldu yine. Siz de eğer hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olup video like atabilirsiniz. Aynı şekilde yorumlarda da maçla alakalı görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.